Osmanlı Ordusu Viyana önlerinde neler bıraktı? Osmanlı Ordusu panik halinde dağılarak Viyana önlerinden çekilirken bütün ağırlıklarını geride bıraktı. Düşmanın ele geçirdiği ganimet altı yüz torba dolusu altındı. Ayrıca sayısız mücevher, değerli silahlar, som altından çekmeceler, saatler ve halılar vardı. on beş bin çadır, on bin manda, beş bin deve, on bin koyun ile Osmanlı ordusunun toplarının hemen hemen tamamı ele geçirilmişti. Sadrazamın muhteşem otağı da Viyana önlerinde kalmıştı. Bugün Viyana, Krakow, Karluş gibi şehirlerindeki müzelerde Osmanlılardan kalan çadırlar, silahlar, bayraklar sergilenir. Osmanlı topları ise San Stefan Kilisesi'nin büyük çanının dökümünde kullanıldı. Bu çan daha sonraki yıllarda belki de Osmanlıların ah, ahından dolayı kilisenin üzerine düşerek parçalandı. bin dokuz yüz elli ikide kilisenin restorasyonu sırasında kalan parçalar tekrar eritilerek yeniden çan yapıldı.